Rahmetlik böbrek üresinden vefat etmiş.
Heh.
Ben simasını bilmiyorum.
Evet.
Tek hatırladığım anam rahmetlik hakkında sadece Hatice ablayla kiraz toplamaya gittik. Kiraz zamanında vefat etti o.
Hmm.
Yok kadın o şeyin koca durmuş, şekerin olduğu yerden Hatice, Hatice anan öldü çabuk gel diye bir ses geliyordu.
Hatırlıyor musun abi sen onu?
Orasını iyi hatırlıyorum.
Hmm.
Şimdi ben küçüğüm ama Hatice abla önümden koştura koştura araya giderken ben de arkasından koşturuyorum.
Hmm.
Neyse ama anamın sima olarak biraz Fadime teyzeme benziyordu siması.
Çakır gözlüymüş değil mi?
Ha, çok güzel bir kadın olduğunu söylüyorlar ama tam iyi hatırlamıyorum.
Hmm. Sen o zaman üç dört yaşında ancaymışsın abi.
Ha. Hatta anam rahmetli vefat ettiğinde evimden giderken ölü gidiyor diye türkü söylüyormuşum ben.
Aklı ermediğinden çocuğu olduğunu.
Ha, kardeşimin odasının oraya varınca birisi on kuruş mu beş kuruş mu o zaman bakır paralar var.
Hmm.
Para veriyor bana, o durduruyor yani. Anamı çok iyi bilmiyorum, bana bakında bir şey yani.
Net bilmiyorsun yani küçük olduğun için.
Ama tabii şöyle bir adam gelirdi, o adamı iyi biliyorum. Yeniciköy'den e, Topal Süleyman diye bir adam.
Hmm.
Yani şimdi Bezirgan'da duruyor onun hanımı da. Felek kızı diyorlar ona.
Hmm.
O gelirdi, babam getirdi, iğne yapardı o. Sıhhiye yoktu o zaman.
Evet.
Ara sıra. Şimdiki gibi yol mu var o zaman.
Tabii canım.
O çay kenarına dolar hep patikaydı. Sırtını alır giderdi, ya Yeniciköy'e götürdü ya bizim köye getirdi. Şimdi döndüğün Hatice büyük, sen benden de ufak olduğu için altı aylıkken kalmışsın. Anam rahmetli, yani emiyormuşsun yani.
Hmm. Evet.
Hatta ölüyken emmeye çalışmışsın. Anam rahmetli.
Evet. Hmm.
Teyzelerimin anlattığına göre. Şimdi ondan Yeniciköy'de galiba oradan seni Keloğlan'a, sen oraya gidiyorsun, nasıl olsa diyorlar. Heybenin bir tarafına taş koyuyor, bir tarafında seni koyuyor, köye alıp geliyor yani.
Hmm.
Bizim böyle bir geçmişimiz var. Yani çok çok garip yetiştik.
Evet abi vallahi garip büyüdük, garip yetiştik.
Ama şükür hallerimize Cenab-ı Allah'ım beterinden saklasın.
Çok şükür. Amin.
Bütün hastalarımıza şifa versin.
Amin.
Dertli olanlara derman versin Rabbim.
Amin abi.
Borçlu olanlara ödeme kolaylığı versin. Yani böyle bizim olan yani.
Allah razı olsun abi, sağ ol.
Cümleten hepimizde.
Güzel bir dua. Allah'ım dediğin gibi tüm hastalarımıza şifa versin inşallah.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Derdi veren Allah'ım derman da veriyor yanında çok şükür.
Tabii ona kaldı mı Eyüp, Eyüp Aleyhisselam'a Cenab-ı Allah peygamberken her tarafını kurt atıyor.
İyi ki bir Allah'ımız var. Evet.
Yerlere düşüyor. Dağ alıp yerlerden elini üstüne koyuyor. En sonunda ailesi bile kaçıyor yandan. Yanında yattığı ailesi.
Hmm. Evet.
Ya Rabbi diyor, diline geliyor artık her taraf bitiyor.
Hmm.
Beni diyor dilime verirsen diyor, ben seni nasıl zikredeceğim diyor.
Vay be.
Beni diyor dilime verme diyor, dert diyor.
Evet.
Orada Rabbim direkt bunu gari sirkeleyip çok sağlıklı bir insan haline getiriyor.
Hmm.
Allah bu yüce Rabbim bunları bu dünyada bize imtihan için veriyor hepsini.
İmtihan, imtihan dünyası yani. Biz imtihan olmaya geliyoruz abi.
Rabbim hayırlısını versin. Helal süt emmiş, ahlakı durumu iyi olan insanlarla karşılaştırsın.
Amin, amin cümlemize inşallah abim.
Başka bir şey demiyorum bizim oğlum.
Allah razı olsun. Sen de kendini yorma abim gari.
Senden de Allah razı olsun.
Biraz istirahat et, tamam.
Tamam.
Hadi bakalım.
Tamam.
Çekilmez imiş, çekilmez imiş.
Kardeşler gibi çalıyor. Maşallah diyelim, maşallah.
Eski libas gibi aşığın gönlü
Eşlik edebilirsin.
söküldükten sonra dikilmez imiş. Güzel sever isen gerdanı benli, her güzelin kahrı çekilmez imiş, çekilmez imiş, çekilmez imiş. Vay. Her güzelin kahrı çekilmez imiş, çekilmez imiş, çekilmez imiş.
Hey.
Yaşa lan be!
Yaşa abi yaşa.
Canlı konser var.
Seyani'nin gönlü kanla yaşıymış. Sevda çeken gönlü derde baş imiş.
Öyle koy. Foto.
Ben gönlümü toprak sandım taş imiş. Meğer taşa tohum ekilmez imiş, ekilmez imiş.
Ekilmez imiş oy. Meğer taşa tohum ekilmez imiş, ekilmez imiş, ekilmez imiş. Oy. Ya sazın ayarı yok, ne zamandan beri oldu.
Çok güzel.
Çok süper çaldın ya.
Ağzına sağlık dayı.
Abi valla sağ ol.
Çok güzel, ağzına yüreğine sağlık abi.
Ağzına sağlık dayı, yüreğine sağlık.
Dayılar becerikli.
Ha.
Vallahi.
Mehmet acık sen de salon bulasın.
<laughs> Sağ kameracı.
Şu bir de mektup yazarım, mektubu bir çalalım.
Bana işte dayımına çekmesin be.
Ha, o
Tamam hadi abi.
Ha.
da güzel değil mi?
Ha. Ha. Eşlik et Şahin, dibine otur. Hadi.
Dayı bak şunu sandalye sallamasın.
Şahin bir de oynayıverir şimdi. Ne diyorum?
Oğlum ne yapıyorsun sen?
Hamza durma.
Zarara sokuyorsun burada.
Ay doğar gecelere, daldım düşüncelere. Ay doğar gecelere, daldım düşüncelere. Herkes yarın aldı, ben kaldım gecelerde. Herkes yarın aldı, ben kaldım gecelere. Hey, mektup yazarım mektup, üzerini pullama. Ben yazarken ağladım, sen okurken ağlama. Hey.
Hey hey hey.
Yaşa lan dayı.
Aşağı.
Yüce dağın uçları, çıkamam yokuşları. Yüce dağın uçları, çıkamam yokuşları. Yare selam söyleyin, yedi dağın kuşları. Yare selam söyleyin, yedi dağın kuşları.
Ben kuşları oy.
Mektup yazarım mektup, üzerini pullama. Ben yazarken ağladım, sen okurken ağlama.
Sen git. Sen ağlama.
Oy.
Oy.
Oğlum ne yapıyorsun?
Asıl çekim sonra yapacağım. Sana mucizeyi göstereceğim.
Ne?
Asıl çekim sonra mucizeyi göstereceğim.
Öyle mi?
Ben bir taş buldum. Üzerine Allah yazmış.
Vallahi.
Türküyü dinleyen de sonra dur.
Türküden sonra bakalım.
Canlı konser var. Buyurun buyurun. <laughs>
Çok tamam, Allah razı olsun.
Benim dediğim bu türküydü işte.
Mektup yazarım bu.
Bu türküydü evet.
Abime Bakacağım, inceleyeceğim sonra. Tamam, inceleyeceğim.
Yenge bu senin sade.
Şu mu gülüm?
Evet. Sana zahmet yenge tabağını.
Teşekkür ederim kuzum.
Afiyet olsun.
Sağ olasın.
Ben almıyorum gülüm. Dur. Şu tarafa.
Şey abim alsın.
Biçip durma gördüm dur dağlarda. Seversen Mevlam'ı kalma yollarda. Neden? Neydi lan? Söyle bize.
Alkış. Alkış.
Kapat diyor ya lan
Gelmiş.
Hayır otur sen.
Ee?
Şeyde aslında Naci abiler hani gelin dediğim ben Meltem de çok fazla aşırı ısrar edince artık nasip olsa ondan da e, yarın falan görüşürüz.
Şey Naciplerle mi?
İnşallah yani.
He.
Onlar nerede?